Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Ne yapalım?
Kapı çaldı. Aç bakalım Minel'cim. Kim geldi?
Papıt adam.
Aa, Papıt adam gelmiş. Çocuklar papıt adam gelmiş. Aa, hediye getirmiş size. Aa.
İnanmıyorum ya.
Papıt adam yılbaşınızı erkenden kutluyor. Yılbaşı hediyesi mi getirdi size?
Evet.
Aa, inanmıyorum. Acaba ne getirdi çocuklar?
Hadi açalım o zaman.
Açın bakalım.
Çok heyecanlı ya.
Çok mu heyecanlısın?
Dur dur kameralara göster.
Acaba ne getirdi kızıma papıt adam?
Bakalım arkadaşlar.
Aa, oyuncak gibi.
Aa, oha canavar tekerlekli uzaktan kumandalı araba getirmiş.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Vardı ya.
Çok güzel görünüyor. Gösterin bakayım arabanızı.
Kumandası da burada. Bakın.
Oo, araba çok güzel.
Hadi koyalım sürelim o zaman.
Hadi çalıştır bakalım. Ay seni ezdi. Mina kendini ezdin. Abini ez abini.
Mine dur bak ben sana kullanmayı göstereyim.
Hayır dur ben.
Oo Minel de sürüyor.
Mina ne güzel kullanıyorsun. Papıt adamı ezeceksin. Ay ay papıt adamı eziyor. Oo abisini ezecek.
Ay.
Çok güzel turluyor evin içinde. Mina beğendin mi hediyeni? Çok güzel kızımın hediyesi.